Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Toca Boca evimi anneme gösteriyorum. Şimdi sizlere göstermeyeceğim çünkü annemle birlikte sizin de görmenizi istiyorum. Hadi o zaman annemi çağıralım. Şimdi anne, <laughs> hadi gel, sana bir şey göstereceğim.
Hayır, bakmayacağım.
Tamam hadi, hadi gel.
Ne göstereceksin?
Gel. Şimdi sana Toca Boca evimi tanıtacağım.
Hmm, bakayım.
Hadi bakalım. <coughs>
Nasıl ki?
Şimdi burada böyle kıyafetler yıkanıyor.
Ne oluyor ya?
Burası
Ne kadar dağınık bir ev.
yok.
İğrenç.
Ya. Burası banyo.
Ee, suyu açık bırakma sakın.
Burası çocukların odası.
Çok dağınık.
Böyle. Çocuk, bir tane daha çocuk var.
Oo, çok güzeller.
Bak.
Hı hı.
Sonra sana karakterleri tanıtacağım.
Hı. Ama evin çok darmadağınık, beğenmedim.
Hayır, bunlar da atsız. Benim suçum değil.
Hemen topla. Düzenli olmak güzeldir.
Bunlar birbirlerine dövmecilik oynuyorduk ya.
Hmm.
İşte böyle. Burada da bunların böyle <laughs> giyinebileceği şeyler var.
Oh! Solucana benziyor.
<coughs> İşte bu yılan.
İğrenç.
Bu buraya yatıyor.
Y- yılan uyku mı? Kardan adam güzelmiş.
Hı hı. Evet, kardan adam çok güzel hem de.
Onları yatır da uyusunlar.
Yok.
Neden?
Çünkü onların yatma saati öğle saati. Daha öğlen olmadı.
Hmm, tamam.
Bunlar daha dört yaşında.
Köpekleri de mi var?
Evet.
Hmm.
Göstereceğim. O, o kısma birazdan geleceğiz. Uyku oyuncakları var. Böyle çantaları var. Giysileri var vesaire.
Hı hı. Şu nedir ortada dolap?
Dolap değil ki, oyuncak.
Oh. Hmm. Onu da kenara koysana. Neden ortada duruyor?
Bu burada dursun. Onlar oyun oynuyor çünkü.
Tamam.
Ee, böyle köpek var. Onun kemiği var. Onun camı yani.
Hı hı.
Bu da e, bu da buranın. Bu da Popit oynuyordu. Böyle Popit Popit Popit.
Hmm. Tek gidelim.
Bak, gerçekten oynanıyor. Burada bir tane ablaları var. İki tane. Dondu.
Şu oyuncak mı?
Ee, hangisi? Bu mu?
Hı hı.
Ee, vesaire falan işte. Bu da işte oyuncağı. Bundan bahsettim az önce.
Hı hı. Canavara benziyor. Ben bebek sandım.
Bu canavar zaten. Canavar oyuncak bunun adı.
Hı.
Çok korkuyorum.
Fıv.
Hadi bu.
Defoldu. Şimdi burada böyle bir tane daha ablası var. Bunlar aslında gözlüklü.
Hmm.
Bak bu da gözlük takıyor, bu da gözlük.
Hmm, arkadaş mı onlar?
Yok onlar kardeş. Dört kardeşler.
Vay canına, ne kadar çok kardeşler. Çok güzel ama.
Dört, dört kardeşler. Anneleri de şurada. Anneleri doktor olduğu için
Bakayım. Hı hı.
anneleri doktor olduğu için burada değil yani, doktor bu. Bak.
Tamam. İşe mi gitmiş?
Hı hı. Bu da onun yardımcı. Bu da babaları işte.
Tamam canım.
Sonra burada e, televizyon var. Sonra burada bebek bakım yeri vesaire falan var.
Buzdolabının kapağı açık mı kalmış? Kapat.
O buzdolabını ben bilerek açık bırakıyorum. Hani böyle cam buzdolapları oluyor ya, onlar gibi.
Hmm.
Sonra çocuklar için böyle emzik vesaire falan var.
Güneş bize bakıyor. Neden bakıyor güneş? Defol. <laughs> Ay dede geldi şimdi de.
<laughs>
Sen de defol. Hmm. Güneşten korktum. Ay dede dendi. Ay yerde.
Ee, sonra
Bebişler neden? Hmm, çok tatlı. Başka yatak yok muydu bebişlere? Çok büyük değil mi sanki?
tak var bu.
O güzel olur evet bak. Bebek yatağı.
Bu taşınma şeyi ama da ben buraya yatırıyorum genelde.
Baby nest.
Baby nails.
Evet.
<laughs> Baby nails.
Taşı. Evet.
Baby nails.
Ben ondan dikiyorum ya baby nest. Anne yanı yatağı.
He şey.
Bebekleri taşıma yatağı.
Evet, sonra burada böyle içecek vesaire falan var. Sonra burada kıyafet, kart.
Şimdi gözlük mü o? Şuradaki gözlük mü şu ne?
Oradaki görme gözlüğü dedim ya anne.
İyi de yani oturduğu yerde gözlüğün ne işi var? Tut işine batar.
Anne burada tepsi var ya.
Bence o gözlüğü masaya koymalısın. Yüksek bir yerlere.
Tamam neyse.
Masada da çok gereksiz şeyler var.
Yo.
Gözlüğü yerden al. Hah.
Sonra burada e, bebeklerin... Aslında bu güneş kremiydi ama ben bebeklere krem yaptım.
Dakika.
Sonra böyle kredi kartı vesaire, gözlük. Bunlar da gü- güneş gözlüğü. Gel sen de deneyelim.
Hmm.
Bu var. Ve bu var.
Hmm, yakıştı.
Ben en çok bunu sevdim.
Evet, ikisi de yakıştı bence.
Burada da para var.
Hmm, en sevdiğim.
Sonra.
<laughs> Tabii parayı herkes sever.
<laughs> Sonra burada çantaları var vesaire.
Ne kadar?
Sonra böyle kıyafetler falan var.
İşte böyle anne.
Hı hı.
Evet. Aa, bir de bu iki ablanın da çekindiği fotoğraf bu.
Hangisi?
Şu. Baksana ne kadar çok benziyorlar.
Hmm. Tamam, as onu geri yerine.
Ama birisi kara da neye anlamadım. Ga- ya, pardon, bu babaannelerinin resmi.
Hmm.
İkisini de yan yana getirmişler.
Tabii.
İşte bunlar var. Telefon.
Oh. Oh.
Sesini açayım da dinle.
Oh. Bir daha. Oh.
<laughs> Ne oluyor?
Çok güzel sesi var.
Dur bir de şunu.
Iı.
<laughs> Beğenmedin mi?
Bunu bilmedim. Diğeri daha hareketli.
<laughs> Ay.
Yürü, tam benlik. Bir daha çal. <laughs> Çok güzeldi. Bir daha. <laughs> Neyse tamam, telefonlar yerden ha.
Bu arada arkadaşlar siz görmüyorsunuz ama <laughs> annem oynuyor.
Beğenmedim onu. Osuruk sesine benziyor. Diğeri.
Bu mu? Bu mu?
Evet. Bu ne öyle? Bak.
<laughs>
Demedim mi? Osuruk sesine benziyor. Bu değil. Arka sesi. Diyor.
Anne hayır. O horlama sesi.
Horlama mı?
Evet, bunlar uyuyor ya.
Ya onlar bebek değil mi? Bebekler horlamaz.
<laughs> Ne bileyim. Bak.
<laughs> Niye bebekler horluyor?
<laughs> Ne bileyim şu. Yo.
Müzik yok mu burada? Radyo yok mu?
Var.
Hani yok? Oh. Takı demende. Takı demende.
<laughs>
De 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 de. Takı demende.
Ya anne.
Takı demende.
Ne?
Takı demende.
Dur.
De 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 de.
Hangi şarkıyı beğeneceksin? üç, iki, bir. Şu eski radyo, şu yeni radyo. Bu eski, bu yeni.
Tamam.
Aman işte bu eski, bu yeni.
Oo.
Bu Kore şarkısı.
Yo.
Şu siyahken onlar yapıyor.
Oo, çok hareketli.
Ee, bu da Bu romantik.
Beğenmedim. Beğenmedim. Bir de şunlar horlamasa. Uu, sanırım bunlar zenciler söylüyor.
Galiba. Iy, şu sıfata bak anne.
Ay çok korkunç bir değiştir, korktum. Bunu sevmedim. Sevmedim. Bu güzel. Oh. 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 Oh.
Tamam. Evime geçelim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bizim oyunumuz donmuştu. O yüzden çekemedim.
Sesini kıs.
Ee, o yüzden çekememiştim. Neyse arkadaşlar, zaten videomuzu sonlandıracaktık. Sizi çok sıkmak istemiyoruz. Bugünkü videomuzdan bu kadar olsun.
Evet.
Görüşürüz.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hı.
Kanalımız daha çok yeni.
Ne?
Kanalımız daha çok yeni.
Evet arkadaşlar, öbür kanalım maalesef ki silindi.
Evet ya.
Onda bin sekiz yüz bin sekiz yüz üç.
iki bin, iki bin aboneye yaklaşmıştık ama nasıl sildim ben de anlamadım. Tekrar da açamadık.
Evet.
Yok oldu.
Evet.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, e, siz çok sıkmayalım. Görüşürüz. Bay bay.